Böyle mi gelecek? Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ver elinizi öpelim.
Mustafa amca doksan dört yaşında Sayın Valim. Mustafa amcanın gelini, torunu.
Evet.
Arkada da Mustafa amcanın yine torunu, damatlı.
Kuşak Onurlandırma Projesi. Mustafa amca, oğlu burada yanımızda, torunu orada, torununun çocuğu da gelininin kucağında.
E, valim en azından bu anlamadığından şey yapıyor.
Ee.
Dövüştüğümüzü anlıyor Can Ahmet.
Anlamasın ne, bu ne etti git.
Mesela gene beraberiz, hiç ayrılmayız kendiyle.
Sumbas'ta dört kuşak bir arada yaşayan Mustafa amcamız, Mustafa amcamızla beraber çocukları, torunları. Biz burada tabii geleneksel aslında aile yapımızda çok daha önce daha yaygın olan, zamanla azalan bu aile yapısının işte Mustafa amcamızın torununda söylediği gibi birlikte daha sosyal, daha özgüvenli, daha mutlu büyüdüklerini görüyoruz. Dayanışmayı, birlikte olmayı, beraber hareket etmeyi daha güçlü kılan bir yapı. Aslında ailelerimizin böyle kuşakların bir arada olması kuşaklar arasındaki çatışmayı da kaldırıyor. Daha, daha güçlü bir aile bağı kuruyor. Biz böyle güçlü bir aile bağı kuran işte Mustafa amcamıza, çok kıymetli annemize, çocuklarına, torunlarına çok teşekkür ediyoruz. Allah mutluluklarını daim etsin. Çünkü bu, bu yılda iki bin yirmi beş yılı Sayın Cumhurbaşkanımız aile yılı ilan etti. Aile yılı kapsamında da bizim böyle çalışmalarımız oluyor. Bu anlamda da ziyarette bulunduk. Aile Türk toplumunun temeli, en güçlü kolonu. Dolayısıyla aileyi güçlü kılacak çalışmaları yapmak zorundayız. Türk milletinin geleceği de ailelerle bağlantılıdır. Ailelerimiz ne kadar güçlü, mutlu, huzurlu yapıda olurlarsa Türk devleti de, Türk milleti de o kadar güçlü olacaktır. Ben böyle güçlü, mutlu, kuşaklar arası bir arada yaşayan ailelerimizin hep olmasını, hep daha çoğalmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Öpme be.
Öpelim, sen el öpülecek insansın. Sağ olasın.
Haydi.
Hadi Mustafa amca.